Bugün senin için çok özel bir konuya giriyoruz. Türkiye'de pasif gelir nasıl yaratılır?
Evet, çok popüler bir konu.
Elimizdeki kaynaklar da bayağı çeşitli, değil mi? Gayrimenkul var, dijital işler var, borsa, telif hakları, epey bir seçenek görünüyor.
Aynen öyle.
Warren Buffett'ın o meşhur sözünü de hatırlatmak lazım belki başta. Uyurken para kazanmanın bir yolunu bulamazsan, ölene kadar çalışacaksın.
Çok doğru bir söz.
Özellikle hani günümüz Türkiye ekonomisinde bu konu senin için daha da bir önem kazanıyor sanki. Amacımız da şu, bu kaynaklardan senin için en can alıcı noktaları çekip çıkarmak. Türkiye şartlarında hangi yollar daha mantıklı, sana ne ifade ediyor, biraz onu anlamaya çalışacağız.
Kesinlikle. Yalnız pasif gelir deyince akla ilk gelen hani hiçbir şey yapmadan para kazanmak gibi bir şey olabiliyor.
Evet, o yanılgı var.
Kaynaklarda onu vurguluyor zaten. Genellikle işin başında ciddi bir emek, zaman ya da para yatırımı gerekiyor. Asıl olay ne? Bu ilk yatırımı yaptıktan sonra senin sürekli başında durmana gerek kalmadan bir gelir akışı sağlaması. İşte doğru stratejiyle bu mümkün olabiliyor.
Mesela kaynaklarda gayrimenkulle ilgili ilginç bir detay var. Ankara gibi şehirlerde diyor, bir evin kendini kirayla geri ödeme süresi İstanbul'a göre daha kısa.
Evet, o dikkat çekici.
Hatta 13 yıla kadar düşebiliyormuş. Bu bana bayağı çarpıcı geldi. Yani İstanbul'la kıyaslayınca ciddi fark. Kaynaklar bunun nedenine dair bir şey söylüyor mu? Neden Ankara daha hızlı?
Şöyle diyeyim, bu bölgesel dinamiklerle ilgili. Kaynaklar genelde Ankara gibi yerlerde konut fiyatlarının daha makul olduğunu söylüyor. Kiralar da göreceli olarak daha istikrarlı.
Anladım. Fiyat kira dengesi yani.
Aynen. O yüzden yatırım kendini daha çabuk amorti ediyor. İstanbul'da belki evin değeri daha hızlı artıyor ama kira getirisiyle yatırım maliyetini karşılama süresi uzayabiliyor. Yani kaynaklar diyor ki senin önceliğin ne? Hızlı geri ödeme mi yoksa değer artışı potansiyeli mi?
Tercih meselesi yani. Risk iştahına, hedeflerine bağlı biraz da.
Tamamen öyle.
Peki Borsa İstanbul? Kaynaklarda özellikle temettü yatırımcılığı öne çıkmış gibi geldi bana. Düzenli temettü ödeyen şirketler falan.
Evet, Borsa İstanbul'da pasif gelir için önemli bir kapı olabiliyor. Kaynakların vurguladığı nokta şu, sağlam, hani düzenli temettü ödeyen, geçmişi belli şirketlere yatırım yaparsan çift taraflı kazanabilirsin.
Nasıl yani?
Hem hissenin değeri zamanla artabilir, hem de şirket kar ettikçe sana yıllık kar payı yani temettü öder. Kaynaklara göre bu temettü verimi yıllık ortalama %5 ile %10 arası olabiliyor.
%5-10 hiç fena değil.
Özellikle uzun vadeli birikim düşünüyorsan dikkate değer bir oran bu.
Bir de şey vardı, vergi avantajı. %50 istisna diyordu kaynaklarda. O tam olarak ne demek? Kimleri ilgilendiriyor?
Ha, o çok kritik bir nokta.
Kaynaklarda da belirtildiği gibi Türkiye'de yerleşik şirketlerden aldığın temettü gelirinin yarısı, yani %50'si gelir vergisinden muaf.
Oo, bu ciddi bir avantaj.
Kesinlikle. Yani net gelirini bayağı arttırıyor. Önemli bir teşvik bu. Tabii güncel mevzuata göre bunun detayları, beyan sınırları falan var ama genel olarak temettü yatırımını cazip kılan bir şey olduğu kesin. Kaynakların bunu özellikle belirtmesi iyi olmuş.
Borsadan dijitale geçelim mi biraz? Orada da kaynaklar umut verici konuşuyor sanki. E-kitaplar, online kurslar falan, hatta sosyal medya içerikleri bile var.
Dijital dünya özellikle başlangıç için daha az sermaye gerektirmesiyle öne çıkıyor. Kaynakların verdiği örnekler güzel. Mesela bir konuda uzmansan ya da bir hobin varsa bunu e-kitaba döküp Amazon'da satabilirsin. Küresel pazar sonuçta.
Ya da online kurslar.
Aynen, Udemy gibi, Coursera gibi platformlarda bir kurs hazırlarsın, bir kere hazırlıyorsun, sonra sürekli gelir getirebiliyor. Üstelik genelde gelir de döviz bazında oluyor.
Bu da önemli bir avantaj tabii. Peki ya sosyal içerik üreticileri? Orada da bir vergi kolaylığı vardı sanırım. %15 gibi bir şey okudum.
Evet, o da güncel ve güzel bir gelişme. Türkiye'de yaşayan sosyal medya içerik üreticileri, işte YouTuber'lar, Instagrammer'lar falan veya mobil uygulama geliştirenler için belirli bir yıllık kazanç sınırı var. Her yıl değişiyor bu.
Evet, 2023 için 880 bin TL gibi bir şeydi galiba.
Aynen o civarda, işte o sınıra kadar elde ettikleri gelirden sadece %15 stopaj kesiliyor. Başka bir beyanname falan vermiyorlar.
Yani bayağı basit bir sistem.
Çok basitleştiriyor ve vergi yükünü azaltıyor. Kaynaklarda bunu dijital girişimciliği teşvik eden bir unsur olarak görüyor.
Kaynaklardaki örnekler de ilginçti. Bir yanda tek bir mobil oyunla, Traffic Racer'la finansal bağımsızlığa ulaştığı söylenen Soner Kara var.
Evet, o çok bilinen bir örnek.
Diğer yanda da daha sabırlı bir yol izleyen, temettü biriktirerek, temettü emeklisi olan Emre Bey örneği. Bu iki örnek aslında bize ne anlatıyor? Farklı yollar mı var sadece?
Aslında tam olarak onu anlatıyor. Pasif gelire giden yolların ne kadar çeşitli olduğunu ve farklı felsefeleri gösteriyor. Soner Kara örneği dijital dünyanın ve hani tek büyük vuruşun potansiyelini gösteriyor. Yüksek risk, yüksek ödül ama tekrarlaması zor, biraz istisnai bir başarı.
Şans faktörü de var belki.
Muhakkak. Emre Bey'in hikayesi ise kaynakların daha çok altını çizdiği şeyi temsil ediyor. Sabır, disiplin, düzenli birikim ve bileşik getirinin gücü. Daha öngörülebilir ama daha uzun soluklu bir yol bu.
Borsa yatırımı, temettü birikimi.
Aynen. Kaynakların ikisini de sunması güzel. Yani senin kendi karakterine, imkanlarına, zamanına uygun stratejiyi seçebileceğini gösteriyor.
Gerçekten öyle. Yollar çok çeşitli ve her birinin istediği şey farklı. Kimi para istiyor, kimi zaman, kimi özel bir yetenek, kimi de hepsinden çok sabır belki de.
Kesinlikle.
İşin özü şu, kaynaklarda farklı açılardan buna işaret ediyor. Pasif gelir bir sprint değil, maraton. Araştırmak lazım, öğrenmek lazım, denemek lazım ve sabırlı olmak lazım.
Evet, sabır anahtar kelime gibi duruyor.
Belki de en iyi strateji tek bir modele takılıp kalmak değil de zamanla birkaç farklı pasif gelir kaynağı oluşturmak. Finansal dayanıklılık için kaynaklardaki bu çeşitlilik de aslında bunu söylüyor bize.
Yani bütün bu yöntemler, işte gayrimenkul, hisse senedi, dijital ürünler, bunlar birer araç aslında. Senin elindeki bir alet çantası gibi.
Çok güzel benzetme.
Asıl farkı yaratacak olan senin bu araçları nasıl kullanacağın, azmin ve öğrendiklerin hayata geçirme kararlılığın.
Çok doğru söyledin. Belki de kapanışta şunu düşünmek iyi olur. Mevcut hani aktif gelirlerinin yanında sana gelecekte daha fazla zaman, daha fazla seçenek özgürlüğü verecek o ilk pasif gelir adımını bugün atsan, bundan bir yıl sonra finansal olarak nerede olabilirsin?
Güzel bir soru bu.
Bu adımı atmak için neye ihtiyacın var? Hangi bilgiye, hangi kaynağa? Belki de ilk adım bu sorulara cevap aramakla başlıyor.